Bu iftar ve sahur, iftarı özellikle sahur çok çok önemli bakın. Bunu tekrar söylüyorum. Yumurta, tam buğday ekmeği, güzel bir kahvaltı şeklinde yapacağız ve siyah çay koymayacağız.
Hı hı.
Kilo vermek isteyenler haftada 3 gün yulaf, yoğurt, meyve, 2-3 tane ceviz yiyecekler. Üzerine 3 bardak su içecekler sahurda.
Evet.
İftarı da birazdan söyleyeceğim püf noktalarında yaparlarsa Ramazan'da hem sağlık kazanarak hem ibadetlerini yaparak hem de kilo kontrolünü yapabilirler.
Hı hı. Hı hı. Kilo vermek isteyenler bu tarifleri kaçırmayın lütfen ekran başına. Bizlerden ayrılmayın, takipte kalın efendim.
Şimdi patates cümlesini duyduğumuz zaman, patates kelimesini duyduğumuz zaman ne hissediyoruz?
Şeker, şeker, şeker,
Başka?
Nişasta.
şeker.
Böyle peki patates yemeli miyiz, yememeli miyiz sizce?
Ben çok seviyorum.
Sizce?
Ben çok seviyorum ama ben yemiyorum uzun zamandır.
Neden?
Neden? Kilo alıyorum.
Yani ben pirinç pilavı
<laughs>
ve patates tüketmemeye çalışıyorum uzun zamandır.
Şimdi tıp boynunu büktü burada. <laughs> Tabii ki, tabii ki yiyebilirsiniz, sorun olmaz. Sadece miktar ayarlamak çok çok önemli burada.
Heh.
Eğer büyük porsiyonlarda yerseniz diyabet hastalarında kan şekerini yükseltebilir.
Evet.
Ama küçük porsiyonlarda, şimdi birazdan yapacağım bir adet yanına büyük bir salata, bir kase yoğurtla birlikte yerseniz hem patatesinizi yemiş olursunuz hem de kilo kontrolünüzü yapabilirsiniz. Patates diyetlerde özellikle en suçlanan, en uzak durulan sebzelerden bir tanesi. Aslında o kadar faydalı bir sebze ki hem karbonhidrat değeri çok yüksek, aynı zamanda çok iyi potasyum içeriyor. Mesela tansiyon için çok iyi dengeleyici.
Hı hı.
İshal çekenler için bir numaralı ishal durdurucu. Her şekilde patates topraktan çıkmış mucizelerden biri.
Evet.
Ama tabii diyet ve kilo verme uğruna ne yazık ki son yıllarda biraz tahtı sallandı.
Uzak durma.
Biz şimdi ona tekrar bu tahtını geri oturtturalım. Şimdi çok güzel bir patates böreği tarifi vereceğim size. Patateslerimi haşladım. İçerisine maydanozlarımı koyuyorum. Biraz daha koyabiliriz. Burada kap küçük olduğu için ben böyle koydum.
Malzemelerimiz 4 adet patates, 2 adet yumurta, beyaz peynir, 2 dilim kaşar peyniri, maydanoz, kırmızı toz biber, karabiber ve çörek otu, üzeri için bir yumurta sarısı.
Evet. Çörek otu. Evet. Ve içerisine peynir koyuyoruz.
Ve
Beyaz peynir.
hı hı.
Patatesi her zaman proteinle birleştirirseniz eğer bu patatesin kan şekerini hızlı yükseltme eğrisini düşürür ve sizi daha uzun süre tok götürür.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu patates böreğini yaparken ben sebzeyle kombine ediyoruz. Maydanoz da yakışıyor tabii. Koca bir yarım bağ kadar maydanoz doğradım içerisine.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Sonra bir protein kaynağı olarak biraz az yağlı kaşar peyniri rendesi ve beyaz peynir koyuyorum.
Hı hı.
Sonra hepsini karıştıracağım bunların. Sonra Ferdi Bey size vereceğim.
Ha.
Siz bunları böyle güzelce bir yoğuracaksınız. Sonra böyle
Fırına.
Yoğurmuş.
gül böreği gibi yapacaksınız.
Fırına vereceğiz. Tepsiye.
Tepsiye koyarken üzerine yumurta sarısı ve çörek otu koyacağız.
Hı hı.
Tıpkı börek yapar gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu fırından çıktığı zaman o kadar lezzetli oluyor ki.
Bunu yediğiniz zaman başka börek istemeyeceksiniz. Ama tabii neye dikkat ediyoruz? Porsiyon kontrolü çok çok önemli. Şu biraz daha koyayım maydanozunu, bol maydanozu. Bakın içine hiç yağ koymadım, hiç un koymadım. Sadece 4 tane haşlanmış patates, peynir, yumurta, bir bağ kadar maydanoz doğradım. 2 de yumurta kırdım. Bunu size veriyorum. Bunu böyle bir karıştırıyorsunuz, yoğuruyorsunuz.
Şimdi bunu biz
İftarda mı yiyeceğiz, tüketeceğiz yoksa sahurda da yapabilir miyiz?
İftarda yiyebilirsiniz. Sahurda bence yemeyin. Çünkü patates yine de kan şekerini hızlı yükseltip ertesi gün acıktırabilir.
Hı hı.
İçinde beyaz peynir var. Tuz oranı biraz yüksek. Tuz da sizi ertesi gün acıktırabilir. Bunu sahurda evet koymadık çünkü beyaz peynir olduğu için içerisinde.
Ekstra tuz koymadık ama. Peynirimiz tuzlu.
hocam bunu yemekten önce mi yiyeceğiz yoksa yemekten sonra?
Hı hı.
<laughs>
<laughs>